Gireceksiniz.
Evet, Sincan'da bir su kaçağına daha geldik. Tavanımız bu şekilde. Herhangi bir damlama yok alt kata. Aynı zamanda banyomuzun tavanı da bu şekilde. Abla, bu tavan ne zamandır böyle?
Geçen sene de vardı ama bu sene daha yoğun. Buraya ben hiç görmedim de.
Geçen sene de vardı.
Bu kadar yoğun değil.
Bu kadar yoğun değildi. Şimdi biz üst katta tesisatımızda testimizi aldık. Soğuk su tesisatında bir kaçağımız olduğunu gördük. Az sonra çıkıp yukarı bakıp arkadaşlar, kaçak noktamız burası. Lazerle de göstereyim size. Kaçak noktamız burası tam olarak. Az sonra kıracağız. Kırdıktan sonra aynı şekilde videomuzu paylaşacağız sizle. Arkadaşlar, kaçak noktamız burası demiştik. Şu anda kırıyorum. Bismillah deyip başlıyorum ya. Düşüncelerin nelerdir?
Valla çok çabuk buldunuz yani. Ben böyle beklemiyordum bu kadar çabuk yakalayacağınızı, bulacağınızı.
Tamam. Şimdi kaçağımızı kırdık, yerini gördük. Tek fayansla yine sadece şu alanı alacağız. Şu alanı bir dönüş yapacağız. Çünkü öbür türlü bu fayansları da almamız gerekiyor. Ona gerek yok. Tek fayansla işlemimizi halledeceğiz.
Evet. O fayansı zaten tek fayansla halletmeniz ayrı bir güzellik bence.
Teşekkür ederim abi.